Al bunu sarı kız. Al bunu sarı kız. Daha çok var. Al bunu sarı. Al şunları da yala. Al şunları da yala sarı kız. Birazcık
Evet, şu anda inek çiftliğindeyiz. İnek çiftliğinde çok eğlenceli anlar yaşıyoruz. Küçük çocuk ineği korkusuz bir şekilde seviyor. Biraz önce de onu besledi. Ben bile bu kadar yaklaşamıyorum ineğe. Korkumdan dolayı.
Tamam hadi. Gel oğlum. Öyle boynunun burada yere durma.
Gel amcam.
Ne olur ne olmaz olur.
Başını kaldırabilir.
Evet. <laughs> Boynuzu değdi. O boynuz sertmiş.
Sevdin mi amcam sen bu ineği?
Evet. Hatta benim en çok sevdiğim inek bu.
İnekler süt verir değil mi?
Evet.
Nereden? Şuradan süt veriyorlar. Kamerayı da gösterelim.
Ha, bu
Şöyle karşıdan çekelim bir de ineği. Burası bir inek çiftliği. Ee, şurası da onların otlama alanı. Yem yedikleri yer. Bunlar yoncalar. Yoncaları çok seviyorlar. İneklerden korkmayan kahramanımız da yeğenim Fatih. Ben o kadar yaklaşamıyorum ineğe. Teşekkürler Fatih video için.
bir şey değil.